Birazdan annemle Eda teyzemin annelik törenine gideceğiz. Şu anda Perihan teyze ve anneannem şatoda bizi bekliyorlar.
Evet, mükemmel oldu. Ee, Dudu, Taceddin nerelerde? Taci! Taci!
Geldim, geldim, buradayım. Oo, burası ne kadar şık olmuş böyle.
Teşekkürler Taceddin.
Annem ve Eda teyzem de fanileri yokluğumuzu anlamasınlar diye sihirliyorlar.
Hayrola Eda, bir yere mi gidiyoruz?
Kusura bakma aşkım, sana bunu yapmak istemezdim ama gitmemiz lazım.
Annemin anlattığına göre bu tören fani de olsa, peri de olsa bütün bebekler ve anneler için çok güzel bir törenmiş. Gidince göreceğiz bakalım.
Çilek, hazır mısın?
Aa, hazırım da ne kadar güzel olmuşsun.
Sen de çok güzelsin peri kızım. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.
Anne, şunlara bak. Masal prensesleri gibi olmuşlar.
Evet kızım, çok güzel olmuşlar.
<laughs> Ne haber Çilek abla? <laughs>
Yapma Toprak. Hmm.
Şş, çocuklar, hadi bakalım güzel güzel geçin. Şimdi dünyanın en güzel törenine gidiyoruz.
Evet hadi artık gidelim. Ben çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Heyecanlı mısın Dudu? Ay, hem de çok.
Vallahi ben de çok heyecanlıyım. Bu annelik töreni siz perilerin en sevdiğim günü.
İşte geldik.
Ay kimler gelmiş kimler.
Ah, evlatlarım, torunlarım. Hadi masaya geçin. Hadi hadi.
Hadi bakalım geç Eda'cığım. Gelsin güzel kızımız otursun. Oo canım.
Şimdi anneniz dünyanın en güzel konuşmasını yapacak.
Ay çok sabırsızlanıyorum.
Evet. Bugün burada toprağa aramıza hoş geldin demek ve Eda'nın annelik yeminine şahitlik etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Canım kızım, biricik evladım. Ne mutlu bana ki hayat bir faniyle evli bile olsan senin anne olduğun günü gösterdi.
Peri geleneklerine göre bu yemini ettirmek annen olarak benim görevim. Evladınla aranda nişan sayılacak bu sözleri dikkatlice dinlemeni ve bana cevap vermeni istiyorum. İyi günde kötü günde, başarılarında başarısızlıklarında, mutluluğunda mutsuzluğunda, hastalığında sağlığında, hatalarında doğrularında evladının yanında olacak mısın?
Evet, olacağım.
Açlığında susuzluğunda yemeyip yedirip içmeyip içirecek misin?
Evet.
Dünya tersine dönse bile ne yaparsa yapsın ona sırtını dönmeyeceğine yemin eder misin?
Ederim.
Şimdi sen söyle bakalım Toprak. İyi günde kötü günde, hastalığında sağlığında, gençliğinde ihtiyarlığında annene hayırlı bir evlat olacak mısın?
Olacağım.
Yaşadığın sürece, yani sonsuza dek hayatındaki en değerli ve fedakar varlığın annen olduğunu aklında tutacak mısın?
Tutacağım.
Daima annenin öğütlerine kulak veren, hepsini uygulamasan bile hayat boyu ondan öğrendiklerinle adımlarını atacak bir evlat olmaya yemin eder misin?
Ederim.
O zaman ben de sizin yeryüzündeki yeni ana kız peri olmanızı candan kutlarım. Dilerim hayat boyu yüzünüz gülsün ve hep birbirinizle gurur duyun.
Evet. Ben de şimdi kadehimi bu peri ailesinin bereket sofrasından bereketli aile içmek üzere kaldırıyorum. Toprağın şerefine, ona hayata hoş geldin şarkısı eşliğinde.
Hadi bakalım, hoş geldin Toprak. Şerefe. Benim güzel yeğenimin şerefine.
İyiye, kötülüğe, zenginliğe, fakirliğe,
Bakalım tebrik ederim. Güzel kardeşim.
Canım benim, verin kucağıma ben de öpeyim.
çirkinliğe, güzelliğe, hayata hoş geldin bebek. Burası dünya, her şey burada. Sen
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.